Selamlar dostlarım, hepiniz Lost Island serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasıl çattım? Çattım ama. Kaşlara bak kaşlara. Evet arkadaşlar, bu bölümde ne yapıyoruz? Ya artık hani o birayı falan yaptık, dedim ki bir chalicotherium getirelim. Yani boşuna yapmadık biz bu biraları. Şunları da alalım, şişeleri. Şişe yapabiliyor muyuz başka? Şişe, şişe, şişe. Çimento, kristal, deri. Çünkü orada biraz daha bira vardır diye düşünüyorum. Kristal, çimento, deri. Geçen bölümde o dev kaplumbağanın üzerine base yapmak istedim arkadaşlar. Yani yaptım da ama oyunun bir hatası mı desem yoksa bir benim bir e, şanssızlığım mı desem, kat yapmama izin vermedi. İki katta ya da üç kat mı iki kat mı ne, öyle bir şeydi. Orada durdurmak zorunda kaldım. Haliyle kötü bir base çıktı ortaya. Ben de onu yani videoyu çektim ama atmak istemedim açıkçası. Öyle kaldı yani. Kristal mi yok lan base'de? Heh, biraz daha şişe yapalım da. Chalicotherium için. Tamam. Hatta Chalicotherium'un eğerini bile yapalım abi. Aynen öyle. Deri, lif. Var abicim. Al bu lifin. Al da bu derin. Sen de bunu buradan yap. Sen bunları buraya gönder, gönder, gönder. Bunları at abi. Bunlar artık işimize yaramaz. Yani hevesim bir kere kırıldı. O base konusunda yapacak bir şey yok. Ya diğer zaten durumları bildiği için o da üzgün. Seramız muazzam bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Oğlum benim buraya saldırmadınız değil mi lan? Bak şu ruh hastası saldırabilir. Bu delinin teki bak. Bana bak lan. Saldırmadın değil mi lan buradaki şeylere? yüz elli de vermiş bir de. Bizim ejderha çılgın arkadaşlar. Acımaz. Ne oluyor? Ne oluyor? Vay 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 vay. Takım arkadaşlarını çağırmış bak. Bak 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 bak. Gel gel gel. Gel gel. Gel şu elektriği altına gel elektriğin. Bak beni kızdırma. Ya ejder bir dön artık ya. Şu ejderlere bir manevra ekleyin Allah aşkına, yeter ya. Hayvan arkasına vuramıyor ya. Bırak arkayı, altına bile vuruyorum. Çok iyi, altı tane. Bir anda konuşmayı durdurdum. Çünkü biralar gelmiş. Aa, nasıl ayarladık lan? Denk. Vay be, on tane. Çok iyi. Zaten arkadaşlar Chalicotherium direkt pasif tame olduğu için arkadan birayı verince yani ya bir ya da iki tane de evcilleşecek diye düşünüyorum ben. O yüzden çok zorlanmayız.
Şöyle bir gidelim. Karlı dağlarda bulabiliriz. Sis var, yağmur var. Lost Island'da her şey var abi. Bütün çılgınlıklar var. İlerlemeye devam. Dur. Şuradan bir yukarıya sıyrılırsak. Oo, burada fırtına var bak. Fırtınaya yakalandık. Bizim ejderin yani level atlaması lazım ama atlamıyor. Bir şeyler öldürelim biz bununla ya. Bunu da bir yandan kasmış oluruz. Evet, burada şimdi Chalicotherium arayacağız arkadaşlar da. Yine çılgın amargalar yerlerinde durmuyorlar abi bak. Ben gidiyorum yolda, bana saldırıyor. Oğlum ne istiyorsunuz benden? Aha buldum. Evet arkadaşlar, evde şu anda bir temizlik söz konusu. Size ses geliyor mu bilmiyorum ama. O yüzden bazen böyle... Lan dur oğlum aa, lan. Evet. Leveline bakmak istedim, hayvan saldırdı ya. altmış seviye. Alalım. Alalım. Bir tane evcilleştirelim. E, bu saldırgansa hemen vermek zorunda mıyız? Bu mudur yani? Olayın bu mu? Yürüme oğlum, yürüme. Ağzını burnunu kırarım lan senin. Koş bakayım. Tipe bak. Ya ineksin sen ya. Tam bir inek tipi yok mu bunda? Yok, eşek tipi var bu hayvanda. Bu bir şey fırlatıyor ya. Yavaşlatıyor galiba bu. Bakayım yavaşladı mı? Evet, yavaşladı galiba. İyi de vuruyor ha. Bak yüz yetmiş dört. Lan sen kime bağırıyorsun ha? He? Kime bağırıyorsun? Kafayı koydum muydu otururum ha. Bu hareket ederken vurabiliyor. Bak bu hareket. Ama bu vuruşu yaparsanız hareket ederken vuramıyorsunuz arkadaşlar. Meyve toplayabiliyor muyduk biz seninle? Evet, toplayabiliyoruz anladığım kadarıyla. Meyve geliyor sağ, sağdan soldan. Gel buraya gel. Ağzını kırarım ha. Oğlum beni ne itikliyorsun lan? Bana bak. Al lan bunu. Al lan o zaman. Bir daha atarım. Bir daha atarım oğlum. Al o zaman. <laughs> Biz bunun yüksek levelini bulmamız lazım ya. Böyle altmışla olacak iş değil bu. Ha, ileride var galiba.
Megatherium mu o? Chalicotherium mu? Et de toplayabiliyor mu? Ha yok, et toplayamıyor. Otçul bir hayvan haliyle. Tamam. Seni alıyorum. Senin daha iyini bulmamız lazım dostum. Senin levelin çok düşük. Sen ileride bir şey gördüm ama dur bakayım o neymiş. Bize böyle bir bulursak yani yüz kırk, yüz kırk beş, yüz otuz, yüz üstü hayvan da olur yani. altmış seviye çok düşük bir seviye arkadaşlar. Megaymış ya. Tamam, sıkıntı yok. Dur. Bulacağız, bulacağız. O ne lan orada? Petrol galiba. Tamam. Kurt var. Daeodon var. Chalicotherium arıyoruz. Acaba bu Chalicotherium'un özel yaptığı bir işi var mı? Mesela Megatherium kitin topluyor. Yani onun gibi bir işlevi var mı? Karbaykuşu nasıl Argentavis'ten büyük olabilir ya? Allah Allah. İlginç. Şuraya bir geçelim. Bir Chalicotherium daha arıyorum. Şu biraları yaptığımıza değsin yani. O kadar uğraştık kardeşim. Allah Allah. Ee, hiçbir şey yok. Neymiş neymiş? Kali yok. Aramaya devam. Bir tane daha buluruz ya, inanıyorum ben. Gergedan var var ya, gergedanlar da çok güçlü ya. Aslında oyunda çok güçlü hayvanlar var ama kullanım tarzınıza göre değişiyor. Aha Chalicotherium. Lan oğlum bir şey saldırıyor. Kaç seviye? yüz otuz beş mi? Oğlum ben seni oradan sağ çıkartırım aslanım. Rahat ol sen şimdi, yedim. Bak şimdi kurdun birini yedim, gördün mü? Senin için yaptım bunu. Bak sakin ol. O kurt seni yer. O kurdun leveli yüksek mi? Senin canın niye azaldı oğlum? Kurt niye ölmüyor da sen ölüyorsun ya? Dur. Tamam. Dur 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 dur. Sakin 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 sakin. Seni oradan alıyorum. Sen bana sinirlenip vuruyorsun terbiyesiz hayvan. Dur abicim. Seni götüreceğim. Sakin bir ortama götüreceğim seni. Bir saniye bekle. Sen, sen sinirli ol. Hiç önemli değil. Ben senin hayatını kurtarayım ama sen bana vur. Eyvallah. Ona da eyvallah. Bak canın ne alemde. Kurt seni parçalıyordu be oğlum.
Hiç bunları düşünmüyorsun ama. He? Kurt seni parçalıyordu. Bak seni buraya bırakacağım. Burası sakin bir ortam, tamam mı aslan? Sakin sakin dur burada bak. Dur burada. Ha, bak keyfine oğlum ya. Ben de geleyim sana bir tane bira vereyim. Anladın mı? Ortamına Allah Allah. Abi özür dilerim. Tamam oğlum yürü git işte işine, hadi bas. Bak raptorları kışkırtma, buradan atlayıp sana dalarlar, ben sana söyleyeyim he. Ben de alayım bunları, onlar sana dalmadan. Dur bakalım ne yapacak şimdi, hala tep. Ne oluyor? Hayırdır? Mevzu mu yapıyorsun sen bana? Kali şu an sinirli mi? Değil. Ama şu an şey yapmıyor arkadaşlar. Evcilleşmiyor galiba. Canı az ya. Dolmasını mı beklesek? Doluyor bak, hızlı hızlı doluyor. Bir daha deneyelim. Eğer evcilleştiremezsek. Ha, evcilleşiyormuş. Oğlum sen akıllı uslu çocuksun ya. Bak seni oradan sıyırdık. Kurdun elinden aldık seni. Seni kurtların elinden gittim aldım. Kurtların elinden gittim aldım. Oğlum sen ne itaatsiz bir hayvansın. Nereye yürüyorsun kendi başına ya? Döndü gidiyor hayvan. Gel buraya, şimdi güç denemesi yapacağız. Bak bir de yeşilli meşilli bir şeysin ha sen. Garip garip renklerin var. Koş lan. Koş. Zıplama yok mu lan? Ee, bu zıplayamıyor ya. Dur o zaman biz şunu alalım da uzaklaşacağız çünkü. Tamam. Koş. Koş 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 koş. Bak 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 şu ruh hastasına bak bak bak. Bak kafanı atarım buna. Yürü git. Yürü git lan. Aha vurdum valla. dört yüz on beş hasar nasıl? İnan bence yüksek. Yani yırtıcı olmayan bir hayvan için dört yüz on beş çok iyi. Özellikle benim bak bak bana vurmaya çalış. Bak lan yürü git. Ya. Kale hallet oğlum. Kale hallet oğlum. Oo, ıskalamadı. Ulan helal olsun be. Gel lan yanıma. Aferin. Öpeceğim seni eşek seni. Eşek dediğime bakmayın arkadaşlar. Ben eşekleri severim. Hayvan eşeğe benziyor ya. Biz buna hasar mı kassak lan? Hareket hızı, hasar, stamina, can. Karışık. Bak bak bak. Bak. Ne yapıyorsunuz lan orada? Timsah bozuntuları. Üç tane bir de. He kafana. Vereyim mi lan mermiyi? Vereyim mi lan kafana mermiyi? Al lan bunu da. <laughs> Valla ne güzel öldürüyor. Oo renge bak şunun. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
Kafaya veririm taşı ha. Rengin çok güzel ama lan sana niye atamıyorum bunu? Al lan bunu. Al bunu da. Al bunu da. Çok iyi ya. Tamam dur, üstünden geçme. Heh. Meyve toplayabiliyordun. Ne kadar toplayabiliyorsun? Orta seviye. Güzel. Buradaki timsahları yok etmek için gönderildik kardeş. Duydun mu lan beni? Ah be, önünde duruyor ya bir de. Ağaç kurtardı. Bir seferlik ama. Bir dahakine bunu kafana yersin. Bir de geri itikliyor ya böyle gelirken. <laughs> Suratına değdi. Çok iyiymiş bu. dört level mi? Lan o kadar hayvan öldürdük. dört level mi atladık be? Yazıklar olsun o insana. Yazıklar olsun. Hemen şuradan meyve gömelim. Şimdi hasar dört, dördünde hasara vereyim. Hasarda abo bak bak bak. Bak bak bak. Delirdi vallahi, çıldırdı. Hasarın etkisini bir görelim. dört yüz on beşten nereye çıkaracak dört level verince. Yükseğe doğru at bakayım. Ah be. Oğlum az daha yükseğe at. Dümdüz gitsin. Hadi bakayım. Ah. Şurada kunduz yuvası var. Hemen çökelim arkadaşlar. Kunduz yuvası gördük mü dayanamayız. Suda nasılsın peki? Yavaşsındır ya. Evet. Yani karayla aynı aslında. Obo. Abo pusu ha? Ne? Kimsiniz? Oğlum durun lan, çıkayım. Ama ben çıkamazsam böyle olmaz ki. Bu nasıl savaş ya? Böyleyken bile öldürüyor hayvan. Oğlum bir dur. Tamam sen büyüksün. Kral sensin. Eyvallah. Aynen katılıyorum. İçimden içimde geziyor lan, bir bırak. Tutuyor mu yoksa bu beni? Yo. Tutabiliyor sandım da tutamıyormuş. Ağzını al işte. Ben bunun altı yüz falan vuracağını düşünüyorum şu an. dört yüz seksen dokuz vurmuyormuş. Yine iyi vuruyor ama ya. Bu hayvan benim Taygun'dan nasıl daha fazla vurabilir ya? Arkadaşlar şuradaki mevzuyu gördünüz mü? Şimdi bu Raptor önce bu Paçi'ye saldırıyor. Yani saldırmış daha doğrusu. Sonra Paçi buna vura vura torporunu arttırmış. Bakın şu Raptor'un. Görüyor musunuz torporu? Bayılmak üzere. Ondan sonra Paçi onu kovalamaya başlıyor. Yani roller değişiyor anlayacağınız. Oğlum ben oraya mı attım? Aşağı at. Taşla aşağıya. Taşla, millet kapışıyor orada. Benim kafaya değer elbet. At at at. Ha. <laughs> Bir de at. Şuna da yesin hadi. Oğlum ne güzel. At lan şuna da bir tane daha. Ölsün o. Abi. <laughs> Çok zevkli ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Lan sen nesin be? Sevdim seni ha. Aferin. Ama biraz hareket hızı lazım sana. Böyle çok yavaş koşuyorsun aslan. Biraz hızlı olacaksın. Atik olacaksın. Koş bakayım. Ha, fena değilsin. İyi iyi iyi. Tamam. Kalikoteryumumuz da yok demeyiz artık yani. Biracı hayvan. Hayır, birayla da pek alakası yok gibi ama. Oğlum meme iyi topluyormuş lan. Baksana daha nasıl toplasın hayvan, şuna bak. Gerçi şu an orman e, çok yoğun olduğu için de olabilir de yine de iyi top. Tek raptor beni gördü. Kaçıyor mu lan benden? Oğlum niye kaçıyorsun, gelsene. yüz kaç? yüz iki. İki tane daşa ölürsün aslanım. İki daşlık canım var. Artist yapma. Kafana vururum ha. Bir tane daha tam. Al bakayım bunu. Ne oldu? He? Ne oldu lan? Şuradaki ne abi? O da raptor galiba. Onu da öldürelim. Raptor düşmanlığı yapıyoruz. Turgut bizi yani büyük kınayabilir. Raptor düşmanlığı değil amacım aslında. Sadece hayvanlar rahat değil yani. Raptorlar sürekli saldırıyor. Bu hiç hoş. Oha! Oha! Bir raptor grubuna bir taş, ikinci taş. Oğlum bak artist yapmayın, bu taşlar var ya kafanıza atı veririm ha. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Al bakayım. <laughs> Bir de bunu al. Bir de bunu alın bakayım. Kafanı kırarım. Ne diyorsun? Yürü git. Yürü lan. Yürü lan. Sürü lideri bu ha. Yalnız tertemiz yaptı hayvana. Orada bir Rex mi? Evet, on beş seviye Rex var. Ve son hayvanımız da Rex olsun o zaman. Evet arkadaşlar, biraz önce bir olay oldu. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. O sırada tam işte Rex'ler falan saldırıyordu. Chalicotherium'a bir anda inip almayla kaçmam bir oldu yani. De işte bu değil. Ha şu. Cana bakın, doluyor şu an. Yani çok düşmüştü canı. Ölmek üzereydi. Hemen kaçırmak zorunda kaldım. Yani yüksek leveldi bir de, yazık olmasın hayvana. Güçlü yani, sevdim. Evet. Şimdi base'e dönebiliriz. Base'e dönerken de videoyu kapatalım. Bu videoda böyle olsun. Artık bir ayyaş, müptezel, sarhoş. <laughs> Hayvan aslında güzel de niye bir yani onu hala anlamıyorum. Neyse. Böyle bir dinomuz daha olmuş oldu. Diğer bölümlerde ve canlı yayınlarda görüşmek dileğiyle dostlarım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.